iki bin on dört Big by Macro Beats, Ben eFeCaN, Güneydoğu Familya, Diyarbakır Mersin, Çekim Records, Rap bizde markalara.
Gırtın CaneTe Kırın Zindane Zalım Wi Adalet Halem Nızane Rıyeme Gırtıne Re naDın Jımera Dayem Destem ßıqRe Ez Nıkarım Vana Gırot Canetı Eşt Zından Day Zalım In Adalet Niozın Halemın Gırot Riyerma Rıyer Nidun ma Day Dest mı Têpiş Ez Nişken Yınêr.
Daye Derdemin Gırane Daye Kes Halem Nızane Daye Rıyemın Gırtıne Daye Zulüm Dıkın Mera Çennn Sal ßu Em HasReTmane ßeje Kurßan Daye naqeRın Ezu Te SSehewra Xeliya Amedê -ßıraTi Tınne Daye Azadi Tınne Daye Zalım Adalet ßernaDe Kı dıqRe Dawe zindanê Dıbêne İsyana Cıye Em Hakline Jıbo Xade Kes Nızane Haleme Daye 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 Kürdüz İnKar Etmedik, Kürdüz Türkü Söwmedik Kürt Türk Ayrımına EnqeL Olanda bizdik Biz GüneŞin Doqduqu Doqunun Öz EwlarıtLarıYız. Yazdığımız hiçbir sözü kin iLe Söylemedik. Şimdi sorun bu değil, şimdi susun dinleyin. Şimdi sorun rap değil, bir oturup düşleyin. O kadar sorun var ki bilmem hangisini söyleyeyim. Yazacağım bıkmadan verirse Rabbimiz izin. Nice'de var katliam, Rojava'da katliam, Uludere'de katliam, Filistin'de katliam. Var maden ocaklarında göçük dibinde kalan. Aynı zamanda Mısır'da Laf yapmayın artık yeter, gösterin icraat. Kuldan bir şey beklemeyin, Allah verir mükafat. Mülakatlara bakılırsa kardeşlik gelmiş. Alın yine kan dökülüyor lan, nerede kardeşlik? Biz sokakta görüyoruz ve çıplak gezen insanlar. Biz gördük kumar için araba veren insanlar. Eşarplı ablasına çıplak gözüyle bakanlar. Biz gördük namusu için adamlara sıkanlar. Yok adalet çok felaket, had safhada var metanet. Işıkları kapanan sokakta işlenir cinayet. Kardeş kardeşi katili bilirsiniz kabili. Müfredatına girmiyor bizleyin o gerçeği. Yok Kürtlükte birinin ana bacısına sövmek. Yok Kürtlükte birinin namusuna dil uzatma. Yok Kürtlükte kardeşi kardeş uğruna bırakma. Yok Kürtlükte, yok Kürtlükte, Yok yok yok. Açın şimdi kafesleri, uçsun bütün kuşlar. Kırın şimdi zincirleri, kurtulsun tüm mahkumlar. Barış anneleri için barış gelsin kalsın kar. Doğu batı kuzey güney hep birlikte. Ya Allah. Ya Bıratı ya mirin, ya Azadi ya mirin, ya Aşiti ya mirin, ya Serfirazı ya mirin. Ya kardeşlik ya ölüm, ya özgürlük ya ölüm, ya barış ya ölüm, ya zafer ya ölüm. Ben memleket hastası, ben Diyarbakır aşığı. Ben bir Kürt'ün çocuğu, ben bu ülkenin evladı. Ben de onun nefesiyim, sevgilimse Ahmet'im. Nefretim yok hiç kimseye, tüm herkesle kardeşim.
Gırtın CaneTe Kırın Zindane Zalım Wi Adalet Halem Nızane Rıyeme Gırtıne Re naDın Jımera Dayem Destem ßıqRe Ez Nıkarım Vana Gırot Canetı Eşt Zından Day Zalım In Adalet Niozın Halemın Gırot Riyerma Rıyer Nidun ma Day Dest mı Têpiş Ez Nişken Yınêr.